Level bir bakabiliriz belki. Cleanse de fena olmazdı ama Exhaust late game için çok daha iyi. Kha'Zix'e falan. Kha'Zix'e, Kayle'a.
Everyone, watch your coin purses. Didn't expect unliving ghouls.
Okay.
Yourself always expect unliving ghouls. Gawk at this!
Gayet iyi, gayet iyi. Guardian'larını aldık bir de. En önemlisi o. Level ikide mi baksak, şimdi mi baksak? Şimdi bakıyor. Ölme. Öldü mü?
First blood.
Aman tanrım. Buy fucking mızrak guys. Buy fucking mızrak. Şuna. Şuna şuna.
You have slain an enemy. You have been slain.
Hadi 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 hadi.
An enemy has been slain.
Nice. Yone, Yone kurtardın. Q. Nice, çok iyi be. Ezreal bir de o minyonların hepsini kaybetti. Asıl iyi olan taraf oydu. Kha'Zix buralarda mı? Emin değilim. Gel gel. Paylaşalım ya, ne olacak? Yat oğlum aşağı.
You have slain an enemy.
Biz her oyun Kalista oynayıp Challenger olalım.
An enemy has been slain.
Sonra Swain falan deneyelim.
Ally has been slain.
Kappa bir iki üç. Kappa bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Bir wave daha pushlayalım burayı, plate'i de alıp. Braum topa gitmiş. Botu saldı. Dive'larız burayı Kha'Zix top ama Braum da mid'e gidiyor. Bak be. Nice.
Enemy killing spree. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Bir an ölmeyecek sandım ha. Ah be abi. Exhaust bir türlü bitmedi orada ya.
Enemy rampage.
Ha geliyor, öldük mü? Aman tanrım. <laughs> Wow wow wow. What's going on over here? What's going on over here?
Aa, ult lan ultisi varmış adam. Rampage rampage oluyor. Ultisi var hala ya. Saçmalığa bak. Nautilus'ta kaldı bile shutdown. Adamın ultisi var hala ya. Okay, bota gidelim. Ultimiz var. Ee, bu kuleyi alıp roam atmaya başlamak istiyorum ben. Aslında çok C C'miz var. Yani Kayle çok scale mikale olacak ama bir Nautilus hook'una bir Nautilus ultisine bakar diye düşünüyorum. Takımın en fed üyesi benim. Benim etrafımda oynamak dışında her şeyi yaptı Taliyah galiba bu oyun. Yokmuş. Şuna mı? Bunu kesebilir miyiz ki ya? Emin değilim. Aha. W'si yok. Bunu keselim ama ya. Geri gelecek W'si. Taliyah hadi Taliyah. Bir boka yara ya. Allah için Taliyah. Ölmez ki bu. Aha. Brom Brom. Oy.
You have slain an enemy. Double kill.
Şöyle geldim. Ah be. Çok şanslı herif ya. Guinsoo da bitti. Bu oyun üçüncü item Domingo alsak troll mü olur sizce? Tahm Kench'i çok hızlı kesmek için mesela. Ne dersiniz? Bence mantıklı ya. Boturk mu? Boturk, Boturk da olabilir. Emin olamadım. Boturk daha iyi mi olur acaba? Ama armor kasıyor ya. Armor kastığı için Boturk o kadar şey yapmayacak. Not sure, not sure.
Killing spree.
Flash'ımız gitti ama worth gibi. Bir oynarız ya. Ezreal E at. Aha.
Rampage.
Oho, Yone. Yone. E yok ama o da öldü. Nice. Triple kill. Bizim win char'ımız Kalista arkadaşlar. Kalista oynayalım.
Ace. Shut down.
Okey. Braum'a ölmemiz bence çok iyi oldu. Ciddi söylüyorum. Shutdown'ı vermemiz çok iyi oldu. Okey, Boturk alalım ya. Çok öndeyiz çünkü. Runaan alsak? Troll mü acaba? Bence Runaan ya. Runaan alalım. Tahm Kench ölüyor yani. Öyle böyle adamı öldürebiliyoruz. O yüzden çok da problem değil.
Your turret has been destroyed.
Lan ne oldu?
You have slain an enemy.
Aman ta... What am I? What the fuck am I? Söyleyin lan.
Enemy has been slain.
Söyleyin. Neyim lan ben? Mızrak adamım ben. Hadi hadi gelin. Belki kesersiniz.
Killing spree.
Aa. Aa ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Shut down.
Ne oldu? Ne oluyor lan?
Killing spree.
<laughs> What the fuck?
Down.
Kha'Zix orada bir şeyler oldu Kha'Zix'e.
Your team has destroyed a turret.
Çık çık. Ward'lu mudur orası? Değil.
You have slain an enemy. You have slain an enemy.
Ne yapıyorsun lan Ozonya ne?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Nash yapabilir miyiz? Yaparız. on altı dört beş. Deminki oyunun tam tersi oldu. Deminki oyun on altı kere öldük. Şimdi on altı kill'imiz var. Domingo lazım gibi evet ya. Death Dance Domingo yapalım.
Killing spree.
Bunu yapamayız mı artık? Base atacağım ya. Base atalım. Ee, Death Dance bitiyor zaten. Bu, bu oyun YouTube'a gider evet. YouTube'luk hareketler yapalım hemen. Ne yapabiliriz? Aklıma bir şey gelmedi ya. Bağırayım dedim ben de. Ben niye tek başıma Nash yapıyorum anlamadım ya. Derdiniz ne oğlum sizin? Şu Nash'i bitir, şu Nash'i bitir. Kaç vuracak lan? üç K falan mı vuracak? Hesap ya bakmadım yani daha doğrusu kaç stack var diye.
Öleceğimizi çok sanmıyorum ya. Yani ölmem.
Rampage. Double kill. Rampage.
Pentamı kim çaldı?
Quadra kill. Ace.
Dead Dance.
An ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Hı, G G. Artık bunu şey yapalım ya. Ee, YouTube'luk oyun olduğunu bildiğiniz zaman chat'e şey yazın abi. Beğenip yorum atıp abone olup dans etmeyi unutmayın. Hadi bakayım. Beğenip abone olup yorum atıp dans. Evet. Görüşürüz. Kalista Renata niye güçlü? Çünkü ikisi de birbirini kurtarıyor W ile. Üstüne scale oluyor, üstüne laning. Yani Renata'nın kötülüğü şu, laning phase'de kötü. Early'si kötü karakterin laning'i. Karma'ya karşı falan mesela kaybediyor. Ama Kalista ile olunca kaybetmiyor. Üstüne scale oluyor. Bir de mesela Kalista mızrak biriktiriyor ya. Ölüp öldükten sonra E'yi çekebilme şeyi var. Onu ayarlayabiliyorsun. Şöyle güzel bir Kalista oynayalım arkadaşlar. Kompumuz midimiz autofill galiba. O sıkıntı olabilir. Onun dışında bir sıkıntı yok gibi. Şimdi bu Nunu level bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gank mi atacak? Hı hı. Ama ben neyim? What am I? What am I? Bay Mızrak! Back in business bitches. Bizim win char'ımız bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Döndük dolaştık. Kürk dükkanına kürkçü olarak geri döndük. Dive yer miyiz? Yemeyiz herhalde. Yedik mi? Yedik. Ama evet Renata'cığım yani değdi mi hiç? Değdi mi yani bilmiyorum. Umarım değmiştir. Keserlerse değecek. Kesti gibi. Tamam onu da kes. Yok. Belki. E'si gelecek. Aa, okey. Tamam şimdi Word oldu ya. İyi tamam. Güzel oldu. Bunu kesebilecek miyiz? Birazcık kayıtlayalım. Şimdi diğer tarafa. Kaç mızrak var? on bir. Mızrak başı on vuruyor.
An enemy has been
Tam gördünüz mü? Bay matematik. Okey. Gelme lan. Oh.
You have slain an enemy.
Nice. Bu ikili çok O P ama ya bizim ikili. Ha gel ya oynarız da orayı. Play it. Renata. Go go go. Ultim var Renata'ya bana gelirse. Gel lan.
You have slain an enemy. An ally has been
All I need is your love tonight. Dive. Karmadan öcümüzü almamız lazım. Demin aldık gerçi de bir tur daha. Bizim de onu dive'lamamız lazım. An eye for an eye derler bunu İngilizce'de. Göze göz.
Rampage.
Dişe diş.
Killing spree. An enemy has been slain. An ally has been slain. Shut down.
Diana'nın ölmesi kötü oldu ya. O niye öldü ki? Biz de mi öleceğiz şimdi onun yüzünden? Burası hiç iyi olmadı arkadaşlar. Ezreal shutdown aldı. Herald'ı aldılar. Oo. Bombok bir yere çıktı tünelin ucu. Okey. Puştu ya. Bunu trollüyor galiba. Burada birisi mi var? Aatrox botta. Okey. Exhaust'u atmak yani belki atmayabilirdik de kaçar gibi oldu. O da attı Exhaust'u. Çok da önemli değil. Nunu geliyor. Nunu'yu keseriz sanki. Oh. Kankası da gelmiş. Karmayı keselim.
Unstoppable.
Ah, E resete girmedi.
Double kill.
Ben neyim? Mızrağın vücut bulmuş haliyim ben. Base atalım. Ee, toptan plate gidecek de T F'in ultisi var. Topu atabilir. Okey. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Oynarız orayı. Flank attım. Ezreal da gelin bakayım.
An enemy has been slain.
Yürüyorum. Bunu kestik gibi ya. Aynen.
Godlike.
God like.
Oh. <laughs> Abi bekleseydim keşke. <laughs> Ama hak etti ya. O öyle oynayarak hak etti ölmeyi. Ama iyi oynuyor. Hak etmedi o zaman. Görmedim ya. Normalde onun ölmesini bekleyip sonra çekmem lazım da iyi de. Win char'ımızı ama support arkadaş. Support jungle ya olay. Hani ben de değilim. Ben olay ben diyeyim aynı zamanda ama support jungle abi yani supportumuz da daha iyi, jungle'ımız da daha iyi. Kazandık oyunu bu. Olay bu yani. Okay. No, lan ne yaptın? Ana. Karzi ne yaptın Karzi? Benim Exhaust'un sanatsallığını gördünüz mü ama ya? Exhaust. Hmm. Sanatsal bir exhaust ya. Ne yapıyorsun? Bir tane Guinsoo aldık. Şimdi Wit's End'e gidiyoruz değil mi? Bir tane bundan... Aa, bitti oyun. Easy game, easy elo guys. Hmm, en fazla boruyu çıkarmışız. üç üç boru. Üçlü boru bak.